Selamun aleyküm. Merhabalar.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk değil mi ya? Karne yarı yıl tatiline eşlik edelim dediniz. Merhabalar arkadaşlar.
Evet. İlçemizde bugün 84 okulumuzda 26.450 öğrencimiz karne sevinci yaşayacaklar. Bizler de bu sevince temsil olarak bu okulumuzda katılacağız. Bir dönem boyunca başarılı bir şekilde, kazasız belasız bir şekilde, mutlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde dönemimizi sona erdirdik. Bunda hiç kuşkusuz öğretmen arkadaşlarımızın emeği en büyük olan kısım. Bu manada ben sizlerin huzurunda değerli öğretmen arkadaşlarımıza bir dönem boyunca yapmış oldukları çalışmalar için teşekkür ediyorum. Kendilerine bu süre zarfında gerçi DK kurslarımız başlayacak. Kurslara gelecek olan arkadaşlarımız var. Kurs açılmayan arkadaşlar için 10 günlük bir tatil süreci, dinlenme süreci olacak. Bizler de bu arada okullarımızdaki eksiklikleri tamamlayıp öğrencilerimiz için, öğretmenlerimiz için ortamı hazır hale tekrar getireceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı, desteklerinizden dolayı sizlere teşekkür ederken öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve bütün velilerimize iyi tatiller diliyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Allah'a şükürler olsun. İlk yarıda böyle bir sıkıntı yaşamadık çok şükür Allah'a.
Yaşamadık.
Hiçbir okulumuzda böyle pandemiden ya da geçmişten kaynaklı sıkıntılardan ne kapanmaya ne de öğrencilerin aşırı derecede böyle rahatsızlanmasına vesile olacak bir durum olmadı, şükürler olsun.
Yaşamadık. Yok. Olmadı.
Tabii şimdi bir yarı yılı hep birlikte öğrencilerinizle birlikte geçirdiniz. Şimdi bir defa öğrenciler dinlenirken kendilerini çek etme imkanı bulacaklar. Ne oldu? Nereleri öğrendik? Nerelerde eksiyiz? Ki zannedersem eksik olanlara da kurs imkanı tanınıyor herhalde.
Evet, ara tatilde.
Kendini tamamlama imkanı tanınıyor. Çok güzel. Hem dinlenme açısından hem insan öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin ortamda gördükleri, eğitimde gördükleri eksiklikler noktasında yarı yıl bunların tamamlanmasına inşallah vesile olur diyor. Tabii müdürüm oradan haklı olarak okullarımızın da fiziki şartlarında eksiklik varsa biz de onları gidermek için bu tatil sürecini fırsat bilip inşallah o eksiklikleri de tamamlarız diyor. Biz de yerel yönetim olarak fiziki şartların iyileşmesinde üzerimize düşen herhangi bir görev varsa biz zaten her zaman yanınızda olduk. Bugün de Allah'ın izniyle yanınızdayız. Huzur dolu bir yarı yıl tatili geçirmenizi hem öğretmenlerimizin hem de öğrencilerimizin geçirmelerini temenni ediyoruz. Evet.
Katkılarından, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. İyi tatiller diliyorum.
Öyle mi? Tamam. Yapmış mıydınız? Tut bakayım.
Başka?
Tebrik ederim seni.
Başkanım. Başkanım. Gel. Merhabalar çocuklar.
Burada
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar çocuklar.
Günaydın. Bunlar tatil sayılmaz.
Teşekkür ederim.